Canlarım gelin bakayım, ne yapıyorsunuz? Dur bir dakika, ben de kaymak istiyorum ya. Bu nasıl kayılıyor ama dur. Ne, nereye gidiyoruz? Dur bekle. Dön dön bakayım buraya gel. Gel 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 gel. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Abla kayak kayıyoruz.
Kayak mı?
Kayağımız yok, mecbur bize bundan kayıyoruz abla.
<laughs> Kıyamam. Sizin okulunuz yok mu?
Var.
Ver. Bitti.
Ne zaman bitti?
on ikide geliyoruz.
Ha, geldiniz. E şimdi ben de bununla kaymak istiyorum. Hiç ömrümde kaymadım. Nasıl kayacağız?
Abla yanlamasına oturuyor.
Abla ben de kayamıyorum.
Biz size atıyoruz.
Biz hanımlar bilmiyoruz bu işi demek ki bebeğim. Dur, işin hası anlatsın. Gel bakalım yiğidim buraya. Sen böyle yanıma gel bebeğim. Senin adın ne?
Bediran abla.
Ne?
Bediran abla.
Bedirhancığım. Siz kaç yaşındasın?
on iki abla.
Sen kaç yaşındasın?
on.
Ha, iki yaş var.
dokuz yaşında. Evet bak.
Bedirhan, biz nasıl kayacağız burada şimdi?
Abla böyle bunu koyuyoruz yanlamasına.
Abla böyle oturacaksın ondan sonra kayacak.
Abilerimiz ve ablalarımız biliyor. Bizi arkadan itiyoruz. Onlar da hop gidiyor abla.
Sen beni iteceksin mi şimdi?
Evet abla.
Bir su bidonu, bir poşet, bir leğeniniz oldu mu zaten her yer kayak yapmak için uygun. Kar yağmış, istediğiniz yokuştan kayabilirsiniz. Emirhan, nasıl kayacağız peki? Bunun taktikleri ne çocuğum?
Ama ben en uygunu üstekten oturacaksın abla. İt ellerinden iteceksin birisi istemiyorsa. Öyle kendin gideceksin.
Ellerini mi iteceksin?
Kendin istersen bizi teyze abla, istersen de kendin.
Ayakları yukarı mı kaldıracağız böyle?
Evet abla.
Peki bir şey olursa, bir yerim kırılırsa? Bende bel fıtığı var.
Yok abla, kırılmaz. Nasıl diyeyim? Böyle bunları tutacaksın. Böyle çeviriyor kendini zaten.
Nereye tutacağız?
Bak abla. Mesela, mesela böyle kaydım ben.
Göster bakayım, otur. Hı. Tamam.
Böyle de bundan döndürebiliyorsun kendini.
He, direksiyon yani. Nasıl becerdiniz? Bunu kim akıl etti su bidonunu? Leğeni gördüm de.
Ben abla.
Sen mi?
Evet.
Bu bidonu nereden boşalttın geldin?
Abla dışarıda bulduk.
He, keşfetmiş çocuğa bak. Aklını yerim senin maşallah. Sen bilmiyorsun değil mi?
Evet.
Bak zaten çok kayma. Bu gözlükler kırılır mırılır maazallah. Gözüne gözüne batar. He?
Evet.
Korkmuyorsun değil mi? Ben de korkmuyorum o zaman. Minnacık çocuk kayacak. Ben niye kaymayayım? Bir yerim kırılırsa beni hastaneye götürür müsünüz?
Evet.
Evet abla, tabii ki.
Nasıl götüreceksin? yüz on iki aramayı unutma, tamam mı? Siz üşümüyor musunuz peki?
Ay, alttan falan bir şey giydik.
Aa,
Ne giydiniz?
bu havada üşünmez ki abla.
Tayıt, kazak.
Bu havada üşünmez ki ama zaten kışta ama, ama biz eğleniyoruz.
Hangi havada üşünür Emirhan? Tamam ama eksi on beş bugün. Çocuğum ne zaman üşüyeceğiz peki?
Biraz kar yağında üşüyelim ben.
E, kar yağıyor işte, yağmış.
Ilık.
Eldiven var mı elinizde?
Evet.
Evet.
Sen kaç kat giyindin bebeğim?
Ben bir.
Bir mi? Ben
Yani altımdan da giydim, üstümden de giydim.
kıyamam. Bende kaç kat var biliyor musun?
Kaç abla?
Kaç?
Göstereyim mi bak? Say. Bir, iki, Üç.
İki,
Altında içlik, kazak.
Abla biz buranın yerlisi ya, üşümüyoruz abla biz.
Dört.
Sen ne, ne zaman gittin, ne zaman geldin? Kaydın mı?
Biz abla oradan.
Ama biz daha dün Oo, en üstten böyle kaydık, böyle aşağı kadar geldik.
Ama biz buranın yerlisi olduğumuz için eksi iki yüz derece donmuş.
Çocuk işte, ne yapacaksın? Onların dünyası da başka. Hadi o zaman az laf çok iş yapalım. Şu kayma işini bana bir öğretin.
Hadi abla, hadi,
Kayalım.
Hadi.
hadi gidelim.
Hadi ama yok, çok yukarı gitmeyelim. Ben yaşlı ve hasta bir insanım çocuğum. Ben koşamam. Peşinizde koşamam aynen. Şöyle yavaşça.
Abla sen buradan gel, sen buradan gel.
Ne, daha yukarı gitsek daha mı güzel olur?
Evet. Hadi hadi.
Hadi gidelim o zaman. Koş koş koş. Elbise altında kaldı.
Kendini çeksin abi.
Dur.
Şimdi abla kendini şimdi içeri
Evet abla.
Ha.
al biraz daha.
Elbiseyi topla, o bırakmıyor kaymak için. Ha. Hadi it beni. Vallahi bu kayma mayma işi bana göre değil. Her şey yaşında güzel. Çocuklar ne güzel eğleniyorlar, keyif çıkarıyorlar. Bizim elbisemiz takıldı, yok elimiz üşüdü, bilmem ne. Ama onların aldığı keyif tabii ki alamayız. Her şey yaşında güzel. Her şeyi yaşında yaşamak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.